Olamaz.
Ne oldu doktor? Ha, gene şekerim yükseldi herhalde, ha, değil mi? Aman doktor gözünü seveyim. Bana öyle diyet miyet verme. Otlamaktan bıktım artık inek gibi yani. Ha.
Korkmayın Osman Bey, size diyet vermeyeceğim. Hatta ilaç bile vermeyeceğim. Dilediğiniz kadar şeker, çikolata da yiyebilirsiniz.
Ay senin ağzını seveyim be doktor be. İşte bile ol. Bundan sonra bile konuşursan devamlı sana abone olurum. Devamlı gelirim. Yani vallahi.
Artık ne yiyip içeceğinizin hiç önemi yok Osman Bey.
Ha işte bu laflarla gel bana doktor. Bundan sonra yiyelim, içelim, keyfimize bakalım artık değil mi? Ha?
Evet, aynen öyle.
Heh.
Çünkü test sonuçlarına göre çok kısa bir ömrünüz kalmış. Onu da kısıtlamayalım isterseniz.
Benim ömrüm kısalmış mı? Ne kadar doktor? On yıl.
Çok daha az.
Beş yıl.
Daha.
İki yıl. Bir yıl. Bak bundan aşağı inme vallahi kabul etmem artık. Ha.
Daha da az.
Altı ay.
Maalesef daha az.
Ne kadar doktor? Ne kadar söylesene?
Maalesef vücudunuz iflas etmiş. Taş çatlasın bir haftalık bir ömrünüz var.
Vay eyvah! Ne yapacağım ben doktor?
Maalesef tıbbın yapacağı bir şey yok artık. Gidip kalan ömrünüzü sevdiklerinizle beraber geçirin.
Doktor bir haftaya ömür mü dersin sen be? Kelebeklerden daha az. Zaten yarım saati seninle konuşmakla geçti. Neyse ben gideyim de kendimi öbür dünyaya hazırlayayım.
Osman abi nasıl çıktı sonuçta?
Ha, iyi çıktı iyi. E, netice iyi çıktı. E, çok iyiymişim. Hıyar gibi.
Estağfurullah Osman abi, buradan öyle gözükmüyorsun. Ya şaka bir yana ne olacak? Basit bir şeker hastalığı canım. Ucunda ölüm yok ya.
Ha, evet evet. Ölüm yok ya ucunda.
E hadi Nuri babalar bizi bekler, durağa gidelim ha.
Yok be Mehmet hocam. Ben bile sahile doğru bir ineyim de bir deniz havası alayım derim.
Sahilde deniz havası mı alacaksın? Niye?
Bu hastanenin havası bile beni bastı da.
E, iyi. O zaman ben sana arabanın anahtarını vereyim. E, ben minibüse giderim durağa. Hadi kendine iyi bak.
Yedi gün ömür mü olurmuş be? Bu Senaz'da Sudenaz'ın büyüdüğünü göremeyeceğim. Dileğimin mürüvvetini göremeyeceğim. En iyisi ben intihar edeyim de kurtulayım. Bu taşa da hiç gerek yok esasında. Burada kolibasilinde insan bile de atlasa ölür. Neyse. Bir, iki, üç. Pah!
Ne yapıyorsun kardeşim sen burada ya?
Ben ne yapıyor gibi görünürüm sana?
İntihar ediyorsun.
Ha, aferin, bu yaşta bu zeka, bildin.
Dalga geçme kardeşim ya. Çıkart şunu ya, çıkart.
Ne var be, ne var? Yoksa belediye intihar edenlerden vergi mi alır? Dur sana ben vereyim vergini, dur.
Kardeşim yapma Allah aşkına ya. Ne derdin var bilmiyorum. Ama yaşamak çok güzel. Bak İstanbul'un güzelliğine.
Ya çok güzel tabii ama oralarda yaşayanlar için güzel. Senin için güzel. Bakalım benim için güzel mi? Benim derdim büyük.
Ya yürü git kardeşim ya, yürü git ya. Bir hava al açılırsın ya, yürü. Hadi.
Bırakmazsınız ki bir intihar edelim.
Taksici boş musun?
Çalışmak için hiç havamda değilim kardeşlik ama müşteriyi de geri çevirmek olmaz. Ne tarafa gideceksiniz?
Beykoz'a doğru.
Aa iyi. Oralar ağaçlık. İşimi orada hallederim artık. Hadi geçin. Orada artık kendimi asarım.
Kardeşim şurada duralım biz.
<laughs> Be çocuğum, bu kuş uçmaz, kervan geçmez ormanın içinde ne yapacaksınız be?
Sana ne ne yapacağımızda?
Aa! Siz eşkıya mısınız nesiniz be?
Hadi çık dışarı çabuk durdur.
Tamam, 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 çıktım, çıktım. Hadi. Tamam dedim ya. Hay Allah Allah.
Derhal bütün paraları çıkar. Yoksa öldürürüm seni.
Aa, sahide sıkar mısın?
Şaka yapar gibi bir halin mi var? Sıkarım kafana.
Aslanım benim. Ben sizi gökte ararken yerde buldum. Allah gönderdi sizi. Öldür, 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 öldür. Hadi vur, sık, çek tetiği, çek, çek, çek.
Ne diyor bu ya?
Bize deli ayağı mı çekiyorsun? Yemezler. Çık paraları. Deşerim valla.
Aa, deş deş ama oradan deşilmez ki. Al buradan deşeceksin kalbimin üzerinden. Bile batır, ondan sonra da çevir bile kan aksın. Tamam, hadi batır, batır, batır. Sen de öldür beni hadi. Çek tetiği, çek.
Ya manyak mısın kardeşim?
Hadi, hadi, hadi.
Paraları ver gidelim. Bak şakamız yok.
Ha, <laughs> parayı vereyim de öldürmeyin değil mi? Öldürmeyene para yok. Hadi hadi çek tetiği. Bas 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 bas. Kalbime bas. Hadi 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 hadi.
Manyağa çattık ya.
Yürü gidelim abi. Abi bu işlere tövbe. Ben hemen fabrikada yarın işe başlarım.
Görür müsün?
Olmaz olsun.
Öldürmeden kaçtı. Bu memlekette kimse doğru dürüst işini yapmaz.
Yaklaşmayın oraya, bomba var orada. Açın Hüseyin, dağıt şunları.
Tamam.
Çekilin.
Çekilin.
Kardeşlik niçin toplaştınız buraya? Bir şey mi dağıtırlar? Erzak mı dağıtırlar? Kömür mü yoksa ha?
Yok abi, bu malı paket bırakmışlar.
Aa ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ya denizde öldüremedim kendimi. Gaspçılar da beni öldüremedi. Şimdi kısmet bombaya
Osman, Osman geri dön, orada bomba var, çok tehlikeli. Ne yapıyorsun, o bomba elleme Osman alır. Deli misin, öldüreceksin bizi ya.
Bülü atsam patlar mı? Yoksa bülü atsam patlar.
Osman, Osman.
Ne kadar korkaksın komiser. Şimdi bak bu kabloyu söksem çıkar mı komiserim, patlar mı acaba ha?
Çek, çekme, çok tehlikeli, çekme.
Bak bunun düğmesi nerede? Buradan bassam olur mu? Ha?
Osman abi vallahi bilmiyorum.
Buradan bak. Ah, aa, bu bozuk be, bozuk bu be Allah. Allah kahretmesin. Püh! Boşu boşuna patladı, görüyor musun?
Sevgili seyirciler, Kavacık'ta poşet içinde bırakılan bomba çılgın bir vatandaş tarafından imha edildi.
Aa, Nuri babacığım, aha bu Osman babacığım değil mi?
Bülü atsam patlar mı? Yoksa bülü atsam patlar mı?
Osman abinin elinde bomba var.
Deli mi bu adam ya?
Kabloyu söksem çıkar mı komiserim, patlar mı acaba ha?
Akıllı olsa elinde bombanın ne işi var Nuri Baba? Öldürecek kendini ya.
Yalnız var ya, çok cesaretli bir adammış bu Osman Cankuş ya. Keşke ölmeden önce bir kan kardeşi olabilseydi.
Neler saçmalıyorsun oğlum sen ya? Allah Allah. Ya millet deliye hasret, biz akıllıya hasretiz ha.
Ne yapıyorsun o bomba elleme Osman?
Ay Safi, senin kocan deli mi ne?
E deli tabii, ben söylerim, inanmazsınız ki bana.
Ya inanmıyorum Safiş, bu yani çok tuhaf bir şey.
Sevgili seyirciler, şimdi çılgın vatandaşın bombayı imha ettiği görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Bu be düğmesi nerede Allah aşkına?
Bak ne yapıyor bak. Ay patladı bomba.
Hay Allah korusun ya elinde patlasaydı Safiye.
Eh Osman, ben sana bunun hesabını sormaz mıyım? Sen görürsün.
Telefon. Safiye. Söyle Safiyeciğim.
Safiye kadar başına taş düşsün emi Osman, Allah'ın delisi. Sen kendine acımazsın, bize de mi acımazsın bir adam?
Safiye boşuna söylenme karıcığım. Elimde patlamadı ki bomba.
Yok bir de elinde patlasaydı Osman. O bomba patlasaydı biz ne hale düşerdik, düşündün mü hiç? Burada Kleopatra gibi kadın dul kalacak idi.
Ah, ah ölmüşsün koca diye susak.
Ama öyle deme Osman'ım, gencim, güzelim. Yani erkekler benim peşimde koşarlar.
Safiye kapa şu telefonu, boşu boşuna cinayet işletme bana, tamam mı? Kapat hadi.
Uy Osman babacığım, dolanayım poynata. Sen ne kadar güzel imha ettin ha o pompayı.
Hadi oradan bre susak. Benim derdime bak, senin keyfine bak. Koyun can derdinde, kasap mal derdinde.
E, ne oldu Osman babacığım, ne ettim sana? Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar.
Aga geldi. Osman Aga. Akasya seninle gurur duyuyor. Akasya seninle gurur duyuyor.
Tamam, indirin, indirin kardeşler.
Ya ne indirmesi be Cankuş? Sen var ya bu durağın gururusun gururu. En büyük şoför bizim şoför.
Tamam.
En büyük şoför bizim şoför.
Ya indirin.
Helal olsun be Osman abi. Nasıl elinde imha ettin o bombayı?
Tamam indirin.
Tamam, indirin.
Osman sen manyak mısın oğlum ya? Ha? Hayatını hiçe sayıp bombayı yakalamak, elinle tutmak iş mi yani?
Bak, bak izah edeyim kardeş.
Oğlum senden başka imha edecek kimse kalmadı mı o bombayı? Ha?
Bak izah edeyim kardeşler.
Bu memleketin bomba imha ekibi yok mu?
Bak izah edeyim kardeşlik.
Bak hala izah edeceğim diyor. Neyi izah edeceksin? Senin çoluk çocuğun var oğlum. Onlara bakmak zorundasın sen. Hayatını boşu boşuna tehlikeye atmak var mı be?
Bak izah etsem şey yapacağım yani, söyleyeceğim ya.
Deli olacağım ha. İzah edecekmiş. Bak sen o çoluk çocuğu büyütmek, onlara sonuna kadar bakmakla yükümlüsün. Önünde uzun bir ömür var senin.
Ne uzun ömrü be, ne uzun ömrü be. Benim tam yedi gün ömrüm kaldı be. Ben hastayım hasta. Öleceğim ben, öleceğim.
Ne yedi günü ya?
Te, bombayı elime almışım da, imha etmişim de falan da filan da. Ne ömrü be, yedi gün ömrüm kaldı benim.
Ne yedi gün Osman abi?
Ne diyorsun sen Osman abi?
Doktor söyledi, vücudum, vücudum bile iflas etmiş. Yedi gün sonra ben öleceğim arkadaşlar.
Yapma be Cankuş.
Osman abi doktorun yanından çıktığında ben vardım, iyiyim demiştin.
Mehmet hocam ya, seni üzmemek için öyle söyledim. Doktor söyledi, ben iflas etmişim artık. Be, vücudum bile iflas etmişim. Düşerim bile ölürüm ya dedi ya.
Osman? Oğlum, ulan neredeyse ağlayacağım. Ciddi misin sen?
Ma maalesef ciddiyim kardeşlik. Doktor söyledi. Ben size söylemeyecektim ama o kadar üstüme geldiniz ki dayanamadım, söyledim işte.
Uy Osman babacığım kurban olayım sana. Senin yerine keşke ben öleyim de.
Çok üzüldük Osman abi.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Osman abi.
Abim keşke elimizden bir şey gelse.
Neyse, ben bir eve gideyim de çocuklarla vedalaşayım. Bir tek neye üzülürüm biliyor musun kardeşlik?
Niye?
Ben ölürsem Safiye kesin evlenecek. Haydi eyvallah. Tamam tamam. İşte böyleyken bile Safiye. Ömrümüz bu kadarmış demek.
Ah benim kadersiz başım. De ben bugünleri de mi görecek idim?
Biz sensizliğe nasıl dayanacağız be baba?
İşte böyle hayat böyle be kızcağızım ben. Alnımıza ne yazıldıysa o olacak.
Aa, ben Kleopatra gibi kadınım. Ben bu genç yaşımda nasıl dul kalacağım? Ben kocasız yaşayamam.
Sen ne diyorsun be Safiye? Ben canımla mecelleşirim. Sen koca derdindesin be.
Aa, öyle deme Osman. Ben kocasız yaşayamam. Allah hiç kimseyi kocasız bırakmasın.
Safiye, vallahi billahi seni bile öldürürüm. Kendimden önce mezara seni yollarım ha. Haberin olsun.
Ama babacığım sakin ol, yapma ne olur.